Ben biraz çıkmam.
Besra'cığım, biz ne yapacağız şimdi?
Köpeklere yemek vereceğiz.
Öncelikle sen benim evime hoş geldin Besra'cığım.
Hoş bulduk.
Hoş geldin, sefalar getirdin. Ne yapacağız?
Şimdi buraya bir kap, bir poşet bulmamız lazım. Büyük.
Mama mı alacağız?
Evet, buraya mama alacağız.
Mama alıp ne yapacağız?
Köpeklere vereceğiz.
Değil mi? Bir dışarı çıkalım. Hem sevelim, onlara C vitamini verelim. Hem de karınlarını doyuralım.
K vitamini verelim.
Doldur bakalım.
Acaba bizim okuldaki köpekler ne yapıyordur?
Evet, ben de onları kaç günden merak ediyorum gerçekten. Yani inşallah bir rızık bir yerlerden bulmuşlardır.
Tombul akşama avlıyor miman gibi.
O yerim onu ben.
Akşamları avlıyor. O da bizim bir mimanımız olmuş.
O da bizim bir mimanımız.
Tamam. O güzel yemedi, ona da verelim. Gel, şimdi sana mama verelim. Olur mu? Yiyeceğim, tamam mı?
Gel kenara koyalım ama. Gel Besra, oraya koyma. Gel. Gel buraya gel.
Gel.
Gel. Şuraya koy. Şu köşeye.
Şu köşeye mi? Tamam.
Aha, köşeye koy.
Gel. Gel bakalım bebeğim.
Biraz da o yiyecek onu.
Ah, sana et getirdim. Ye ye.
O korkuyor.
Ye ye ye. Ye. Heh. Evet. Aa.
Aç değil misin sen? Beni şaşırtma.
Öğretmenim aç ama bizi peşimizden geliyor.
Ha, korkuyor bir yandan.
Peşimizden geliyor.
Afiyet olsun.
Şimdi sen. Dur bak içine atmaya gerek yok.
O sana ait değil yavrum. Ama tabii sen de yiyebilirsin ama sana makarna daha iyi gider.
Öğretmenim bir dakika, bu da yumuşacık ya, yesin.
Tamam, dök bakalım ona biraz.
Fazla.
Bakalım yiyor mu?
Sen de çok, ben de çok.
Yemiyor. Bence ona sen makarna dök yavrum.
Makarna ye, makarna. Yok. Al bakalım sana makarna da
Afiyet olsun. Oy yavrum. Birazcık da C vitamini verelim Besra.
Köpeklere öldüm.
<laughs>
<laughs> Ördüm aynı buna girer burada.
Ben de sevmek istiyorum. Dur. Buduk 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 buduk. Uy maşallah. <laughs> Gel onu da kenara koy şöyle. Besra buraya koyabilirsin.
Ördüm gelsin iki dakika.
O gelecek gelecek. Sen koy şuraya.
Gel. Ördüm şurada verelim bak. Gel.
Dök.
Gel bakalım.
Korkuyor yavrum benim. Dök yavrum, dök yesin.
Bunlar ne? Et. Gel gel ye. Tamam, yiyebilirsin. Oy oy tavuk çekil. Başka köpeklere vereceğiz. Al biraz makarna ye.
Anam, siz de mi açsınız yavrum?
Öğretmenim bunlar yemiyorsa bize dönmez.
Ama sizin kilonuz yerinde maşallahınız var. Ay şunlara bak. Acıktın mı yavrum sen?
Dur sana vereyim, dur dur. Hem beni çağırıyorlar hem bana yemek vermiyorlar.
Annem kurban olurum yavrum.
Çok kızdım size.
Bak Besra ne güzel yiyor.
Öğretmenim. Öğretmenim kedi diyor ki hem beni çağırıyorlar hem bana yemek vermiyorlar. Küstüm size.
<laughs>
<laughs> Allah.
Yavrum çok acıkmış, direkt içine atladı dışarı bile çıkarmamıza fırsat vermeden. Kurban olurum yavrum.
2 dakika bekler misin? Ben sana dökeyim hemen. Şöyle. Bakayım ye. Doya doya ye. Sen çok acıkmışsın. Hadi şimdi o siyahın yanına gidelim.
Tamam. Birazcık da sevgi vitamini verelim sana. Uy.
Bir daha. <laughs> Öğretmenim izin vermiyor.
Vitamini. <laughs>
Böyle kaldırıp kaşıyalım. Çok acıktı.
Aman ne yapacağı belli olmaz. O şu an sadece yemeği düşünüyor. Eleme de yavrum yesin. Belki dalar bir şey yapar.
Hadi mama.
<laughs>
Çıkartalım.
O çok aç değil herhalde o. Diyeceğim de açmış. O şimdi yer onu yavrum. Alalım onları.
Öğretmenim fazla gördü ya hemen yedi.
Az bak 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 şuna bak. Az önce oysaki ağzında bir lokma bir parça vardı. Bir yerlerden bir şey bulmuş kaçırmıştı.
Of ya sen iyi. Korkma ya gel ye.
Ne oldu?
Gel bakalım.
Çok acıkmış yavrum benim.
İçine mi atlayacaksın sen? Şunları ye. Ye. Yesene yesene. Sen makarna vereyim mi?
Yemiyor mu?
Öğretmenim bir dakika makarna arıyor. Yiyor.
Makarna ama kenara koy. İnsanların basacağı yerde olmasın yavrum.
Al bakalım ye. Ha yiyor.
Makarnayı sevdi, kurban olurum yavrum.
Kuşlar yesin.
Besra ne hissediyorsun yavrum?
Şu an çok iyi hissediyorum.
Neden?
Kedinin karnı doyurdu. Bakalım sana parçalayalım şunları.
O yer zaten. O kendisi parçalar. Şu an çok memnun bence halinden.
Ben söyledim dedim telefonda. Bence de. Heh.
Ne demek istersin Besra?
Bir şey demek istemiyorum ama ben bunu sevmek istiyorum.
Sadece mutluluğumu yaşamak istiyorum diyorsun yani.
Evet. Dur kız dur.
Dikkatli ol yavrum, eline dalmasınlar. Biraz bir tane ona ver.
Aç mısınız siz?
Bir tane ona ver.
Al al al. Yiyin.
Bak şurada da var. O korkuyor. Onu bırak, o gelir.
<laughs> Hadi bakalım yiyin.
Yiyorlar mı? Yemiyorlar ama.
Ay, sucuk yiyorlar öğretmenim.
Aa, sucuk yiyor.
Bunlar köpeklere verelim. Bize birazcık makarna verelim. Gel.
Makarna yiyebilirler aynen. Heh, makarna yok. Şimdi onlara yeter bunlar. Çünkü bunlar tok sanırım Besra. Daha açlara verelim hadi.
Tamam hadi.
Hadi gidelim. Besra sahipli kediye de yemek veriyor evet. Belki acıkmıştır, sahibi vermemiştir diye. Kurban olurum yavrum.
<laughs>
Ben mutlu mu oldum?
Bu da beni görünce tanıyan köpek. Yavrum sana mama getirdik. Birazcık da sevgi vitamini getirdik. Seni sevelim yavrum. Oy kurban olurum sana.
Sıcak sıcak yer buldum yatıyorlar öğretmenim.
Ya o burayı zaten şey bellemiş, evi bellemiş, yurdu bellemiş.
Yurdu.
Çünkü ne zaman görsem bu taraflarda. Beni görünce de hemen koşan köpeğim bu. Adı Benek koyduk.
Benek değil benek. Benek benek yoksa. Çok doyumsuzsun.
Karnı tok bunun. O acıktığında yer ama burada kalsın. Görüşürüz. Benek. Görüşürüz yavrum. Ay şuna bak şuna. Şuna bak. Ne yapıyorsun sen?
Öğretmenim çekilmemek istiyor. <laughs> Hadi canım.
Ne oldu yavrum? Gece daha olmadı ama. Ha, gün ışığı normal yani.
Diyor ki hayır ben çekilmek istemiyorum. Küstüm.
Besra, bize hayvanlarla alakalı neler söylemek istersin?
Hani böyle hayvanlara sahip, böyle dışarıda gördüğünüz köpeklere, hayvanlara sahiplenin.
Yani sahiplenmek konusunda.
Bizim bir tane satın almak yerine dışarıda sokaktaki hayvanları alın, sahip olun.
Yani satın almak yerine.
Bizim de bir tane kedimiz var. Onu da sokaktan aldık. Ve onu da besledik.
Nasıldı ilk gördüğün o kedi?
Ben görmedim, Ali görmüştü. Ama
Ali kardeşi bu arada.
getirdiklerinde eve bize böyle çok tatlı bakıyordu. Böyle küçücük, şu kadar bir şeydi.
<laughs>
Açlıktan resmen ölecekti. Sonra annemler aldı getirdi.
Bacakları da böyle şeydi, çarpık gibi demiştin.
Evet.
Sonra düzeldi mi bacakları?
Evet öğretmenim, şu an dimdik izliyor.
Nasıl düzeldi ki acaba?
Yemek yedi yedi düzeldi öğretmenim. İlk yemeğini yer yemez ayağa kalktı ve düzeldi ayakları.
Oy yavrum. Ve sizin sevginiz de bence onu iyileştirdi.
Sevdik, sevdik, sevdik. Şimdi yani şu sokakta gördüğünüz bütün hayvan mı almak istiyorsunuz? Yani sokakta gördüğünüz hayvanları alın.
Ya mesela evet aynen öyle. Besra'cığım çok güzel, çok doğru söyledin. Şu hayvanların emin olun o kadar aslında hiç görmüyoruz ama aslında o kadar sevgiye, ilgiye, bir yuvaya ihtiyacı var ki. Yani bunu da siz eğer ki sağlarsanız ne mutlu size. Eğer ki alın demiyorum illaki. Eğer ki alacaksanız bence ya direkt satın almayın yani sahiplenin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bizim yolda gördüğümüz bütün hayvanlara yemek verdik ve buna da verdik. Şu an yemiyor.
Karnı doymuş.
Tok çünkü.
Karnı doymuş yavrumun benim. Olsun, sen gece acıkırsın değil mi yavrum? Gece acıkırsan yersin.
Aşağılarda gezeceğiz.
Afiyet olsun. Görüşürüz.
Ay.